Merhaba arkadaşlar. Bugün ben de Köfteci Yusuf'tan bahsetmek istiyorum. Köfteci Yusuf'ta yemek yediğim toplam sayı üç veya beştir. Yusuf Bey'i de tanımam. Yıllar önce Bursa Tarım Fuarı'na gittiğim zaman orada meşhurlaşmıştı. O kadar biliyorum. Başka da herhangi bir tanışıklığım ya da bir alışverişim yoktur. Ben ayrıca doğal bir dükkanın veya bir ürünün birden büyüyüp globalleşmesi konusunda lezzet ve hizmet bakımından endişem olduğu için de aslında uzak davranmıştım. Uzak davranıyorum hala. Fakat bugün durum farklı. Net bir biçimde en son söyleyeceğim şeyi şimdi söylemek istiyorum. Herhangi bir yorum, yazı, açıklama da okumadım. Ama bu yapılan Köfteci Yusuf'la alakalı ortaya konulan bütün olumsuz görüş ve yorumların veya hareketin bir açık kumpas olduğunu, bir itibar suikastı olduğunu düşünüyorum. Hatta bu olay sadece Köfteci Yusuf olayı değil. Bu kumpas Köfteci Yusuf'a değil sadece, Türkiye'deki büyükbaş hayvancılığa yapılmıştır. Türk insanının gelişmesine, ayakta kalmasına yapılmıştır. Hatta daha da ileri gidiyorum. Bu kumpas Türkiye devletine yapılmak istenmektedir. Neden böyle düşünüyorum? Son yıllarda hatırlayın, büyükbaş hayvanların çıkardığı gazların ozon gazını zedelediği ve dünyanın ömrünün kısaltıldığı konuşuluyor. konuşuluyor. Yani Türkiye'deki ve dünyadaki büyükbaş hayvanların azaltılması ve onun yerine de yapay et ya da başka türlü gıdalar öneriliyor. Bana göre bunun altındaki esas husus şudur. İnsanoğlu ne yiyorsa odur. Eğer Türkler et yemezlerse, yani protein miktarları etten karşılanmazsa, bu onların düşünme, fizik gücü, muhakeme güçlerini zayıflatacak demektir. Daha da önemlisi, eğer siz et ya da protein gücünüz yüksek olmazsa, bu defa başka büyük güçlerin boyunduruğu altına girmeniz çok daha kolaylaşır. Sizi koyun gibi güderler yani. Bugün de öyle yapılmak istenmiyor mu? Ayrıca başka bir oyun daha var.
Yaklaşık yirmi beş yıldır tarım televizyonculuğu yapıyorum. Bugün kırsalda, kırsalda en çok insanın kaldığı yerler hayvancılığa uygun yerlerdir. Yani meralardır. Orada fazla tarım yoktur. Eğer siz hayvancılığın büyükbaşın önünü keserseniz, kırsaldaki insanların da merkeze gelmesini sağlarsınız. Yani köyleri ve kırsalları boşaltırsınız. Ayrıca kırsaldaki hayvanları eğer azaltırsanız, Allah'ın en güzel nimeti verdiği o otlardan çıkacak vitamin ve minerallerin insanlara gelmesini engellersiniz. Bu defa da insanlara özel olarak yaptırılan yemlerle insanları kendi istikametinizde yönlendirmeyi başarırsınız. Bu aynı zamanda Türkiye'deki çiftçilerin yegane gelir kaynağı olan hayvancılığın da ölmesi anlamına gelir. Ve ithal hayvancılığın önünün açılması anlamına gelir. Ben Türkiye'de bir proteinle alakalı çalışmanın doğru yapılmasını öneriyorum. Türk insanının hele bu yeni dünyada artık savaş geldi kapımızda. Üçüncü Dünya Savaşı öncesinde Türkiye'deki insanların dünyaya tekrar hakim olma korkusu yüzünden de bizim şecaatimizi, enerjimizi, korkusuzluğumuzun önüne geçmek istiyorlar. Peki bunun için kimi kullanıyorlar? Müslüman bir ülkede mütevazi bir, mütedeyyin bir insanın ürünü olan, yani şirketi olan Köfteci Yusuf'u da hem de domuz etiyle vurmak istiyorlar. Bu ülkede domuz eti yemek isteyen insanlar o ete ulaşabiliyorlar. Öyle bir sorun yok. Herkes her istediği şeyi bu ülkede her tarafta bulabiliyor. Ayrıca Köfteci Yusuf'ta domuz eti var mı yok mu tartışmıyorum bile. Olabilir de. Peki bu eti, domuz etini sizce bu insanın, bu markanın ürünlerine kim katmıştır? Bugünlere gelen insanlar oraya aylardan beri, belki de yıllardan beri ince ince farkında olmadan Lawrence Tar vari bir yaklaşımla Köfteci Yusuf'un içine bir adam koyulmuş olamaz mı? Hadi o koyuldu, o yapıldı. Peki bu kime, niçin servis edildi? Analiz nerede ve nasıl ortaya çıktı? Bu işin içinde, bu işin içinde küçük bir, bir şey yok. Sorular inanılmaz fazla. Ve ben daha önce az uğradığım Köfteci Yusuf'a bundan sonra daha fazla uğrayacağım.
Çünkü bu yapılan büyük bir operasyondur. Türk insanına, Türk hayvancılığına, Türk devletine el ense çekme operasyonunun sinsi küçük ayak izleridir. Bunu hiç kimse benimle dini olarak domuz helal mı haram mı, ah bir domuz eti yedik, cehenneme gittik gibi şeylere beni götürmesin. Böyle bir şeyi kabul etmiyorum. İnsanoğlunun cehenneme gidip gitmeyeceği, haramla helal konusundaki sorunu Allah'la onların arasında yer alır. Ama ben Köfteci Yusuf bahanesiyle bu ülkedeki büyükbaş hayvancılığın Türkiye'de kaç bin tane insanın ekmeği olarak önüme konan bu sistemin bu ülke insana zarar verdiğini, bu da onların boş kalacağından dolayı rahatsız oluyorum. Kanıma dokunuyor. Doğrusu budur. Hiçbir temasım olmadığı halde ben Köfteci Yusuf'un avukatı falan da değilim. Ama bu ülkede açık ve net bir biçimde birileri düğmeye bastı. yirmi sekiz Şubat vari bir yaklaşımla mütedeyyin insanları yine mütedeyyin insanlarla çarpıştırıyorlar. Yani bizi bize vurdurmak istiyorlar. Olayın ülkesel olmadığını, küresel olduğunu, bütün dünyanın hemen her ülkede böyle operasyonlar yapmaya devam ettiğini biliyorum ve yakında daha da bunun büyüdüğünü göreceksiniz. Bu vesileyle bir kez daha söylüyorum. Bu konu hakkında bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. Sosyal medya ve dijital medya anlamında bazen baskı ya da itibar kaybı yapılmak isteniyor. Bu çok sinsi bir operasyon, çok bilinçli yapılıyor, çok da usulüne uygun yapılıyor gibi gözüküyor. Ama artık eski Türkiye yok karşınızda. Türkiye bundan sonra daha fazla dana eti yiyecektir. Daha fazla biz büyükbaş eti yiyeceğiz. Ben küçük baştan yanayım ama şimdi bundan sonra inadına, inadına büyükbaş eti yemeyi düşünüyorum. Hele eğer beş tane lokantaya gidiyorsam dördünü Köfteci Yusuf'a gideceğim bundan sonra. Ayrıca siz bu insanların dana eti yemesini engelleyip bizi bölgelere mi mahkum etmek istiyorsunuz? Buradan kaçalım. Bunlar çok iyi insanlardır. Burada domuz eti yoktur mu demek istiyorsunuz? Ne derseniz deyin.
Bu yapılan asla şekil itibariyle Mehmet abi sahiden domuz eti var mıydı, yok muydu? Helal mıydı, haram mıydı, az mıydı, çok muydu? Nasıl Yusuf böyle bir şey yapabilir gibi sorusunu sormayın. Bunları geç, geçtim ben. Bunlar hikaye şeyler. Esas konu bu değil. Konunun özüne bakalım. Türkiye'de bir protein ses, proteinsizleştirme operasyonu yapılıyor. Bu benim için geçmez ama yeni neslin hayatını dijital medya ile ikame eden, idame eden ve ufkunun o kadar olduğu bir neslin başına gelecek en büyük çuval operasyonudur bu. Şimdi herkes, aa bak domuz eti veriyormuş, koyuyormuş, yemeyelim mi diyecekler. Onu mu istiyorsunuz? Evet, tabii ki bir etkisi olacaktır. Ama bunun, bunun bir teknik konu olmadığını, büyük bir oyun olduğunu çok özetle belirtmek istiyorum. Normalde böyle konulara girmezdim. Ama bu ülkenin dağını taşını pekala iyi bilen bir isim olarak, hele son dönemde büyükbaş hayvancılık her şeye rağmen gelişiyor. Büyükbaş hayvan konusundaki besleme, yem, yem katkı, premix gruplarında inanılmaz bir artış var. Ve bölgenin en büyük premixi Konya'da yapılıyor. Yem katkısı Konya'da şu anda yapılıyor. Türkiye büyükbaşla alakalı büyüyor anlayacağınız. Ama birileri bunu sizden ve benden önce görmüş vaziyette ve bunu, bunu bir insan nasıl olur da bu kadar büyür diye ona çökmeye çalışıyorlar. Kimi içeriden çöküyor, kimi dışarıdan çöküyor. Son sözümü söylüyorum. Ben Köfteci Yusuf'tan yanayım. Domuz eti koysa da yanındayım, koymasa da yanındayım. Koymadığını biliyorum ama belki koyduruldu. Ama bu ülkede ihanet sadece Köfteci Yusuf'ta yok ki. Bütün bakanlıklarda, devletin her aşamasında, özellikle medyada yer alan insanların bu konuyu araştırmadan aldıkları para karşılığında nasıl vavara yaptığını herkes görüyor. Bu ülkede hiç kimse parayla bizim ülkemizde oynamasın kardeşim. Hele hayvanla hiç oynamasın. Hayvanı et olarak görüp de hiç canlı hayvan görmemiş, Kars'ı görmemiş, Ağrı'yı görmemiş, büyük çiftlik görmemiş insanların hayvanla alakalı ortaya attığı fikirlerin doğru olduğuna inanmıyorum. Bu ülkede bir ara Angus'a da büyük zulmedildi. Her türlü ırk bizde tukaka oldu. Ama bunun bir anlamı yok.
Bu ülkede J S yeni yeni gündeme geliyor. Limuzin, melezleme, daha devlet melezlemeyi tam olarak kabul etmedi bile. Belli ki aynı operasyon devletin içinde de sürüyor hala. O yüzden Tarım Bakanlığı da bana göre içindeki yerli ve milli anlayıştaki insanların fazla olmasına özen göstermek zorundadır. Çünkü aynı işin uzantısı medyada var, Tarım Bakanlığı'nda var, tarım camiasında var ve daha da ileri gidiyorum, mafyada da var. Bugün mafya da işin içerisine girmiş vaziyette. Velhasıl Köfteci Yusuf bahanesiyle bize oynanan oyunların karşısında olduğumu belirtmek istiyorum. Dikkate alınması gereken şey şu, bu ülke hayvancılığı giderek gelişiyor. Bunun önünü hem hayvancılık olarak engellemeye çalışıyorlar, hem de insanların protein kaynaklarını başka alana doğru, yapay ete doğru kaydırıp bu ülkeyi dünyadaki tek bir merkeze bağlamak, köle yapmak ve sömürmek istiyorlar. Ama unutmayın ki Türk insanı hiçbir zaman sömürge olmadı ve asla olmayacak. Çok teşekkür ediyorum.